Merhaba çocuklar, dersimiz dördüncü sınıf Türkçe. Ata Yayınları'nın fasikül setiyle devam ediyoruz. Birinci ve ikinci fasiküllerimizi bitirdik. Sırada üçüncü fasikülümüz var. Bu fasikülümüzde ne öğreneceğiz? Gerçek anlamlı sözcükler, mecaz anlamlı sözcükler, terim anlamlı sözcükler, deyimler ve atasözlerinden bahsedeceğiz. Bu dersimizde ise sadece gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı işleyeceğiz. Bir sonraki derste de deyimler ve atasözleri. Yani bu fasikülümüzü iki derste işlemiş olacağız. İlk olarak gerçek anlamlı sözcüklerle dersimize başlayalım. Evet çocuklar, gerçek anlamlı sözcükler. Bir sözcüğün sözlükte ilk açıklanan ve herkesçe bilinen anlamına gerçek anlam denir. Cümle içinde de bu anlamlarıyla kullanılan sözcüklere de gerçek anlamlı sözcükler denir. Ne demek bu öğretmenim? Sen bir sözcüğü duyduğunda senin aklında ilk beliren şey, yani ilk akla gelen anlamı o sözcüğün gerçek anlamıdır. Hemen örneklere bakalım. Denizin suyu çok soğuktu. Soğuk kelimesi nedir? Burada sıcağın zıttı olan değil mi? Aklımıza soğuk deyince ilk o geldi. Çok soğuktu. Soğuk gerçek anlamda kullanılmış burada. Bahçedeki erikler çok tatlıydı. Yine bu da acının zıttı olan tatlı anlamında kullanılmış. Eğer şöyle deseydim, ya bu bebek, bebek çok tatlı deseydim, bebek tatlı olabilir mi? Onun ben tadına bakabilir miyim? Yani ısırıp baktım mı tadına, acı, ekşi, tuzlu, tatlı diyebilir miyim? Diyemem. Dolayısıyla o başka bir anlam. Ona da birazdan geleceğim. Yine denizin suyu çok soğuktu derken sıcağın zıttı olan anlam ilk aklıma geldiği için bu da gerçek anlamdadır. Şöyle diyemezdim değil mi? İşte Ahmet bana çok soğuk davrandı. Sıcak davranmak, soğuk davranmak başka bir anlam. Ona şimdi geleceğim. Ona diyoruz ki biz mecaz anlam. Ne demek mecaz anlam? Hemen bir de ondan bahsedeyim size. Gerçek anlamından başka bir anlamda kullanılan sözcüklere de mecaz anlam denir. Yani sözcük gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanır. Kazandığı bu anlama da biz mecaz anlam deriz. Hemen bakalım. Eliyle gözyaşlarını sildi. Bakın silmek nedir? Yanlış yaptığımız zaman defterimize kalemle onu da silgiyle siliyoruz değil mi? Silmek onu üzerini kapatmak, ortadan kaldırmak anlamında kullanılabilir. Peki senin enerjin olumsuz düşüncelerimi sildi. İnsanın kafasını açıp düşündüklerini de silebilir miyim ben? Hayır. Burada mecaz anlamdır işte. Poşetteki ekmek bozulmuş. Bozulmak ne demektir burada? Bayatlamak anlamında kullanılmış değil mi? Gerçek anlam bu. Bozulmuş.
Beklemediği lafları duyunca bozuldu. Burada sinirlendi, kızdı, üzüldü değil mi? Ekmeğin bozulmasıyla insanın bozulması aynı şey değil ya da bir otomobilin bozulması aynı şey değil. İşte gerçek anlamdan uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmaya biz mecaz anlam diyoruz ve deyimler buna en güzel örnektir. Mecaz anlam deyince aklımıza da deyim gelecek. Onu bir sonraki konuda yine ikisini birlikte tekrar ederken size hatırlatacağım. Ama siz şimdiden aklınıza tutun. Mecaz deyince aklınıza deyimler gelmeli. Daha sonra bir de terim anlamlı sözcükler var. Ona bakalım. Hemen yan tarafta ona da inceleyelim. Evet. Bilim, sanat ve çeşitli meslek dallarında kullanılan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Bakın ne diyor bize? Bilim, sanat ve çeşitli meslek dallarında kullanılan, yani bu alanlara özgü. Mesela spor alanında da olabilir. İşte erkekler çok iyi bilirler. Penaltı deyince aklınıza ne gelir? Hemen futbol gelir. Başka bir alanda var mı böyle bir kelime? Yok. İşte taç deyince erkeklerin aklına futboldaki taç, kızların aklına kafalarına taktıkları taç gelirse burada iki farklı anlam vardır. Bir, terim anlamlı sözcük erkeklerin aklına gelendir. Kızların aklına gelen saçlarını toplaması için kullandıkları ise gerçek anlamdır. Bakın burada iki aynı kelimenin farklı anlamları geldiğinde görmüş olduk. Hemen örneğimize bakalım. Özne, yüklemin bildirdiği işi, oluşu, hareketi yapan sözcüktür. Özne sözcüğü Türkçe'de kullanılan bir terimdir. Hangi alanda? Türkçe alanında kullanılır. Bakın özne sözcüğünü nerede kullandık? Türkçe dersi için oraya özel bir kavram oldu. Müzik dersinde notaları öğrendik. Bakın nota hangi alana özgüdür? Müziğe özgüdür. Gördüğünüz gibi burada terim anlamlı sözcükler kullanılmış. Şimdi üçünü bir daha toparlayalım. Sonra da birkaç tane etkinlik yapıp konuyu bitireceğim. Bu zaten anlaşılması kolay bir konu. Ne demiştik ilk olarak? Gerçek anlamlı sözcükler. Gerçek anlamlı sözcükler neydi? Söylendiğinde ilk akla o kelimenin gerçek anlamı gelir demiştik. Sözlükteki ilk anlamı, ilk akla gelen anlam gerçek anlamdır. Daha sonra kelime gerçek anlamdan uzaklaşarak yeni bir anlam daha kazanır. Buna da biz mecaz anlam demiştik ve deyimler mecaz anlamla neredeyse örtüşür demiştik. Daha sonra terim anlam herhangi bir alana özgü, yani bilim, sanat, spor, müzik, bunlardan bir tanesiyle Alakalı olan sözcüklere de terim anlamlı sözcükler demiştik. İşte özne Türkçe dersiyle alakalıyken nota mesela müzik dersiyle alakalıdır. İşte e, palet mesela deyince aklınıza, fırça deyince resim dersi aklınıza gelebilir. İşte açı, kare, üçgen, dikdörtgen deyince matematik dersi aklınıza gelebilir. Bunlar da bu alanlara özgü terim anlamlı sözcüklerdir. Hemen birkaç tane örnek yapalım, dersimizi bitirelim. Evet çocuklar, ilk etkinliğimiz şöyle. Aşağıdaki tabloda kırmızı ile yazılmış sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını işaretleyerek belirleyelim demiş. Hava çok soğuk olduğu için üşüdüm. Burada soğuk kelimesini ilk aklımıza ne getirir demiştim? Sıcağın zıttı olanı. Burada o anlamda mı? Tabii ki üşümek anlamında soğuk. İşte dokunduğumuzda bizi üşüten bir şey. O zaman bu gerçek anlamdır. İşaretleyelim. Soğuk bir tavırla birbirlerini selamladılar. Şimdi selamlama ifadesine dokunduğumuz zaman elimiz üşür mü? Ya da tavır, davranış soğuk olabilir mi? Olamaz. O halde buna ne demiştik biz? Mecaz anlam demiştik. Çok tatlı bir çocuktu. E tadına mı baktık biz bu çocuğun? Hayır. E tadına bakamadığımıza göre mecaz anlamda kullanılmış. Yediğimiz elmalar çok tatlıydı. Evet, elmanın tadına bakabilirim. Onun tatlı olup olmadığını söyleyebilirim. O halde bu gerçek anlam. Boş konuşmalarıyla herkesi yordu. E, konuşulan sözcükleri gördük mü? İçi boş mu? Bunu yapabilir miyiz? Yapamayız. Dolayısıyla bu bir mecaz anlamlı sözcüktür. Meyve suyunu boş bardaklara doldurdum. E, buradaki boş kelimesi bardağın içerisinde hiçbir şey olmadığını söylüyor. Yani gerçek anlamıyla söylüyor bana. Dolayısıyla bu gerçek anlam diyoruz. Evet, gerçek anlamla mecaz anlamı bu örneklerle ayırt edebildiğinizi düşünüyorum. Şimdi bir de terim anlamı sözcükler için etkinliğe geçelim. Evet çocuklar, etkinliğimizde bize diyor ki verilen tablodaki cümlelerde altı çizili sözcükleri özelliğine göre terim veya terim değil kutucuğunu işaretleyelim demiş. Dün akşam boğazım ağrıdı. Dün akşam boğazım ağrıdı dediğine göre buradaki ilk akla gelen şey nedir? İnsanın vücududur. Bu terim anlam değildir. Gerçek anlamda kullanılmış. Dünya güneş etrafında döner. Burada dünya terim anlamı olarak kullanılmıştır. Görme organımız gözdür. Yine burada ne vardır? Terim anlam vardır. Yemek masamızın ayaklarını kısalttık. Burada ne var? Masanın ayakları terim anlam değil.
iki çarpı iki dört eder. Burada yine ne vardır? Terim anlam vardır. O halde buradaki dünya, göz ve çarpı kelimeleri bu cümlelerde terim anlam olarak kullanılırken boğaz ve ayak kelimeleri terim anlam olarak kullanılmamış. Evet çocuklar, son bir etkinliğimiz var. Onu da yapalım. Dersimizi bitirelim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler mecaz anlamlı ise cümlenin başına M, gerçek anlamlı ise G, terim anlamlı ise T yazalım demiş. Derin duygularımdan haberi yoktu. Evet, duyguların derinliğini ölçemeyeceğimize göre bu nedir? Mecaz anlamlıdır. O zaman M yazıyoruz buna. Evet, taze ekmekleri dilimledim. Taze deyince bayasının zıttı aklıma geldi. Ekmek de taze, evet. Burada bir sıkıntı yok. O zaman bu gerçek anlamında kullanılmış. Türkçe dersinde nokta konusunu işledik. Nokta nerede aklımıza gelirdi? Türkçe dersiyle alakalı. O halde bu terim anlamdır. Bir alana özgü gördüğünüz gibi. Ağacın dallarını kestik. Ağacın dalı var mı? Var tabii ki. O halde ilk akılda o gelir dal deyince. Bu da gerçek anlamdır. Oyunun birinci perdesi harikaydı. Perde tiyatroyu aklımıza getirir. Bu da terim anlamlı bir kelimedir. Ona karşı içim çok dolu. İçim dolu mecaz anlamda kullanılmış burada. Dolayısıyla bu da mecaz anlamdır. Şurada perde kelimesine bir değinmek istiyorum. Ee, perde kelimesi pencerelerimizi örten, dışarıdan içeriği göstermeyen, güneş ışınlarını kesen bir kumaştan bahsediyorsam bu gerçek anlamlıdır. Yani evlerimizde pencerelerimizi örten şey gerçek anlamlı perdedir. Ancak oyunun birinci perdesi, ikinci perdesi gibi bir e, tiyatro e, sahnesinden bahsediyorsa bize burada terim anlamlıdır. Bunu unutmayalım. Evet çocuklar, gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste deyimler ve atasözlerini işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.